Ben cepheye gidiyorum. Yarın sabah yolcuyum Allah izin verirse. Çanakkale'ye.
Emmisini cephede yalnız koyduğumu bilse oğlum ne der bana? Nasıl koyup da giderim kardeşimi burada?
Gitme.
Ahmetoğlu Muhsin. Boşaran maskara.
Niye geldin?
Gönüllü yazılmaya. Düşman eşiğimize gelirse vasiyetim olsun sana. Vatanı, namusu, haneyi düşmana çiğnetmeyeceğim.
Turks raised him as a hunter since he was a kid.
He hides in the shadows.
The man you just called useless is like a one-man army.
Allah bağışlar.
In five seconds, they killed three people. You will find for me the best sniper on this front and bring him here.
They won't have time to form an opinion, sir. I'll have shot the brains out.
Muhsin düşman koyundan sağ çıkmak bir mucize, sen de biliyorsun.
Hepimiz bu vatanı sevdiğimiz için. İcap ederse ölmek için gelmedik mi? Allah'a ısmarladık.
Abi!
Yolun sonu Gelibolu. Size daha ötesi yok.